Beni neden buraya getirdin?
Bırak bu masum tavırlarını Aslı.
Ne demek bu Burak?
Yalanlarının sonuna geldik demek.
Ne yalanı?
Bana söylediğin yalanların.
Burak, ben sana hiç yalan söylemedim.
O kadınla işbirliği yapıp beni nasıl aptal yerine koyarsın sen Aslı?
Hangi kadınla?
Hala gözümün içine baka baka bana yalan söylüyorsun.
Burak hangi kadınla? Açık açık söyle bana.
Volkan'ın annesi Başak'la. Şimdi anladın mı? O yılanla nasıl birlik olup beni aptal yerine koyarsınız?
Bana nasıl bir iftira attıklarını bilmiyorum. Biri bizi ayırmak için birbirimizden kopalım diye bir yalan söylemiş. Sen de buna inanmışsın. Sana olan sevgime, bu zamana kadar çektiğim acılara yazıklar olsun. Bir de beni buraya kadar çağırdın. Sırf benimle konuşmak için anneme bile yalan söyledin.
Senin söylediğin yalanların yanında benimkiler hiç kalır. Buraya kadar. Oyun bitti.
Aç şu telefonu Burak, aç.
Şu an müsait değilim Volkan. Sonra konuşalım.
Kuzen konuşmamız lazım. Aslı ile ilgili.
Onunla ilgili hiçbir şey artık beni ilgilendirmiyor.
Beni dinlemek zorundasın. Başak Aslı'ya sırf onu kullanmak için yaklaşmış. Aslı'nın hiçbir şeyden haberi yok. Sakın kıza saçma sapan bir şey söyleme.
Sen ne diyorsun Volkan? Bu nasıl olabilir?
Ya kadın bizi huzursuz etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi de kafayı Aslı'ya sana takmış. Güya amacı Aslı'ya yardım etmekmiş.
Emin misin?
Evet eminim. Zaten aksi bir şey olamaz. Yoksa sen bu konuyla alakalı Aslı'ya bir şey mi söyledin? Ya Burak yapma. Nasıl inanabilirsin buna ya? Ne dedin Aslı'ya?
Çok kötü şeyler. Onunla hemen konuşmam lazım.
İnanmıyorum sana Burak ya.
Aslı! Özür dilerim. Volkan bana her şeyi anlattı. Sana inanmadığım için çok pişmanım.
Aslı, bak benden ayrılmıştın. Sağlıklı düşünemiyordum. Babam da Başak'la fotoğraflarını gösterince delirdim. Sonra sizi takip ettim. Samimi hallerinizi görünce de...
Asıl oyun şimdi bitti. Bizim sevgimiz, güvenimiz, birbirimize inancımız bir oyunmuş. Buraya kadar.
Aslı, bana ne dersen de, ne yaparsan yap, ne söylersen söyle ama beni affet.
Yazıklar olsun sana. Sen bana inanmadın, başkalarının sözüne inandın. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum artık.
Aslı iyi misin?
Konuşmak istemiyorum, gitmem gerek.
Bu saatte araç bulamazsın. Ben bırakırım seni.
Olur.
Her şeyi mahvettim. Lütfen onunla konuş.
Tamam kuzen. Halledeceğim. Aslı üzgünüm ya. Yani ben bu kadının bu kadar ileri gidebileceğini hiç düşünmemiştim. Yani resmen ailenin başına bela oldu. Bütün suçlu o.
Başak Hanım'ın amacını bilmiyorum gerçekten. Bana hiç zarar vermedi. Sadece kimliğini sakladı. Ama Burak beni dinlemedi bile. O kadın nereden tanıdığımı bile sormadı.
O da zor günler geçiriyor. Ya eminim pişmandır.
Ne olursa olsun Volkan. Bana inanmadı bir kere. Bizim sevgimiz, birbirimize güvenimiz bu kadar mı? Lütfen onun hakkında bir daha hiçbir şey konuşmayalım. Bu konuyu kapatalım.
Nasıl istersen.
Seni eve bırakayım istiyorsan.
Yok, ben bu halde eve gidemem. Beni pastaneye bırakır mısın?
Olur.
Eda, senden bir şey rica edeceğim.
Biraz daha iyi misin?
Pek sayılmaz. Ama iyi olacağım.
Aslı bak şunu bilmeni isterim ki ben senin her zaman yanındayım. Yani bir şey olursa lütfen beni ara. Çekinme. Olur mu?
Çok sağ ol Volkan.
Ya lütfen ağlama.
Kusura bakma, birden sinirlerim boşaldı.
Aslı? Canım ne oldu?
Beni görmek isteme sebebin umarım olanlardan beni sorumlu tutmak değildir.
Sen ona bu kadar yanaşmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
Bak, eğer hatalı birini arıyorsan aynaya bakmanı sana tavsiye ederim. Aslı'nı aslarını öğrenmeden, Aslı'yı idama mahkum eden senken beni suçlu bulman gerçekten çok anlamsız.
Bunların olacağını hiç düşünemedin mi? Elbet ailem sizin aranızdaki yakınlığı öğrenecekti. Aslı'dan kim olduğunu sakladın. Onu kandırdın.
Benim yapmak istediğim tek şey zamanında Sinan'la yaşadığım şeyleri sizin de yaşamanıza engel olmaktı. Kimliğimi neden sakladığıma gelince, Aslı gerçekten çok onurlu ve gururlu bir kız. Eğer ona kim olduğumu söyleseydim yardım isteğimi kabul etmeyecekti. Ben Aslı'nın annenin ve babanın karşısında ezilmesini isterdim.
Ama böyle yaparak daha kötüsüne sebep oldun.
Ben senin babana benzediğini hiç düşünmemiştim. Ama yanılmışım. Egonuz birazcık zedelendiğinde, menfaatlerinize ters düşen olaylar olduğunda nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsunuz? Ha? Baban da sen de.
Hayır. Ben babam gibi biri değilim.
Eğer baban gibi biri olmasaydın aşkına sahip çıkıp onun peşinden giderdin. Babana inanmazdın.
Ben sadece babamın sözlerine inanmadım ki. Sizi birlikte gördüm. Ona para verirken, yeni eve taşınırken, hatta alışverişten dönerken bile ben sizi izliyordum. Gördüklerimi yanlış anladım sadece.
Evet. Tamamen yanlış anlamışsın. Bak Burak, Aslı masum.
İşte bu da beni öldürecek. Hiçbir suçu yokken onu kırdım. Üzdüm. İlişkimizi mahvettim.
Aslı'yı ne kadar sevdiğim belli. Olanlardan ne kadar pişman olduğunda. Bak, bence yapman gereken şey Aslı'nın peşinden gitmek. Ona olan aşkını, ona olan sevgini, ona olan aşkının büyüklüğünü ona tekrar göstermek.
Burak böyle bir şeye nasıl inanır?
Kankama bak ya, ne yapmış?
Hayır ya, bu çocuk seni hiç mi tanımıyor? Yani senin böyle bir şey yapmayacağını nasıl bilmez?
Yok, benim bundan sonra kankam falan değil yani. Yani kardeşime yapılmış bana da yapılmıştır.
Aynen öyle.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Canım benim, her zaman yanındayız senin.
Tabii canım, bizim öyle dostluğumuz pazara kadar değil, mezara kadar.
Aslı, bir dakika, peki sen Emel teyzeye ne söyleyeceksin şimdi? Çok üzülecek.
Ben de onu düşünüyorum. Annem bize güvendi, inandı. Kahrolacak. Düşünsenize onu bile kandırdı. Yani bütün kızgınlığını, kırgınlığını bir kenara bırakıp sırf aşkımıza inandığı için bizim tekrar görüşmemize izin verdi.
Yok Aslı, böyle olmaz. Sen söyleyemezsin bunu Emel teyzeye. En iyisi sen şey de, ne bileyim, tartıştık, kavga ettik, bir sebepten ayrıldık de.
Aynen aynen öyle de yani. Boş ver.
Ben de öyle düşünüyorum. Ama ya inanmazsa, ya derse o sizin büyük aşkınız küçücük bir tartışma yüzünden bitti diye.
Emel teyze kesin böyle diyecek.
Ama bunu yapmak zorundayım. Yoksa annem çok kırılır.
Canım benim, sen de çok kırıldın, çok üzüldün. Hem de hiç suçun günahın yokken.
Demek ki neymiş? İnsan aşık olacağı adama dikkat etmeliymiş.
Aslı, sen Burak'a aşık oldun. İnsan aşık olduğu kişiyi seçemez ki. Ya da aşık olmak için plan program yapamaz ki.
Evet. Bir anda oluvermişsin.
Halil abi? Yok hayır. Aslı'yla birlikte değiliz. Evdeyim ben. Eğer müsaitsen görüşüp konuşabilir miyiz? Dertleşmeye çok ihtiyacım var. Buraya gelebilirsin, yalnızım. Tamam. Sağ ol Halil abi.
Aslı bak şunu bilmeni isterim ki ben senin her zaman yanındayım. Yani bir şey olursa lütfen beni ara. Çekinme. Olur mu?
Çok sağ ol Volkan.
Benimle olsaydın bu kadar üzülmezdin. Buna asla izin vermezdim.
Kusura bakmayın ama böyle bir şeye nasıl inanırsınız Burak Bey?
Ben de sürekli kendime bu soruyu soruyorum. Kafayı yiyeceğim Halil abi.
Bunun bir tek açıklaması olabilir. Aslı'ya olan aşkınız gözünüzü kör etmiş. Bir de ailenizin tepkisi, Aslı'nın ayrılmak istemesi, her şey üst üste gelince de kafanız karıştı değil mi?
Böyle bir şeyin gerçek olma ihtimali bile beni delirtiyor. Aklımı yitirdim resmen. Doğru düşünemedim. Aslı'yı o kadar çok seviyorum ki sevgim onsuz kaldığım her an nefretimi besledi. Bu nefret de beni zehirledi.
Çok iyi anlıyorum aslında. İnsan aşık olunca böyle hassas ve kırılgan olabiliyor. E tabii Aslı'nın sizi aldattığını düşünmek de sizi bayağı yaraladı. Ve kafanız karmakarışık oldu.
Ben çocukluğumdan beri bu kadının hikayeleriyle büyüdüm. Amcamı nasıl kandırdığını, nasıl evlendiğini dinledim annem ve babamdan. Sonra yıllar sonra birden o kadın karşımıza çıktı. Hem de Aslı'dan hemen sonra. Aslı'yla tanışmam, Bodrum'daki otelde karşılaşmamız, annesinin bizim evde aşçı olması, sonra evimize taşınması, Başak'la görüşmeleri.
Böyle düşününce de size hak veriyor insan. Ya bu kadar da tesadüf olur mu diyor. Ama hayatta tesadüf diye bir şey yoktur Burak Bey. Kader vardır. Ve Aslı da sizin kaderiniz.
Ama ben bunu mahvettim. Halil abi ne olursun bana bir akıl ver, bana bir fikir ver. Ne yapmam gerekiyor?
Eminim Aslı çok kırılmıştır. Ve kolay kolay da affetmeyecek. Ne yapacağız bilemiyorum Burak Bey.
Ben bunun peşini bırakmayacağım. Pes etmeyeceğim.
İşte bu. Pes etmek yok. Yine irtibatta olalım. Yapabileceğim bir şey olursa elimden gelen her şeyi yapacağım. Tamam mı? Artık müsaadenizi isteyeyim.
Tamam Halil abi. Geldiğin için, beni dinlediğin için çok sağ ol.
Seve seve.
Hiç mi tanımadın beni? Söylediğim hiçbir şeye inanmadın. Ama sonra nasıl oldun? Ha? Seni affedeceğimi düşündün değil mi? Pişman oldun. Ama ben seni affeder miyim? Bardak kırıldı bir kere. Telafisi olur mu?
Hiç bana bakma öyle. Nefret ediyorum ondan. Nefret. Ona bu kadar kızgınken bile bu sevgiyi nasıl hissedebiliyorum? Topla kendine.
Kuzen.
Ya oğlum sen nasıl bir gerizekalısın?
Tam da öyleyim. Sana ne?
Sen var ya aptalın tekisin. Sen aşık olmadan önce cin gibi bir çocuktun oğlum. Şimdi ne oldu? Saf aşıklar gibi ortalıkta dolaşıyorsun.
Kalp çalışınca beyin duruyormuş kuzen. Benim duruş o duruş oldu.
Aslım, ne oluyor kuzum? Anlatmayacak mısın bana?
Yok bir şey anne.
Ya nasıl yok Aslım? Ne olur anlat bana. Yoksa Burak üzdü mü seni? Hayal kırıklığına mı uğrattı? O söyledikleri yalan mıymış yoksa?
Hayır. Yani biz bu zamana kadar çok şey yaşadık, çok yıprandık. Saçma sapan bir şey yüzünden tartıştık sadece.
Neymiş bu saçma sapan şey? Hadi bana da söyle.
Anne ne olur şimdi konuşmayalım. Yarın anlatacağım. Söz veririm.
Tamam. Hadi sen de yat.
Tamam.
Kuzen, ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir fikrim yok. Ona bu yaşattıklarımdan sonra dünyaları ayaklarına sersem az.
Orası öyle. Aslı bunları hak edecek bir kız değil. Yani onun değerini bilemedin.
Haklısın. Benden çok daha iyilerini hak ediyor. Ama biliyor musun? Bu bana çok iyi bir ders oldu. Benim için ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladım. Benim hayatımın anlamı o. Beni bir affetsin, hemen evlenirim onunla.
Aslı? Yavrum, sabahın köründe nereye gidiyorsun?
Anneciğim acil sipariş gelmiş de pastaneye gidiyorum ben.
Acil sipariş aldınız. Yoksa seni sorguya çekmemden mi kaçıyorsun?
Anne niye kaçayım, olur mu öyle şey? Ama benim hemen çıkmam lazım. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Ha Volkan oğlum hoş geldin.
Sağ ol amca. Ben gece burada kaldım. Kuzenle uzun zamandır vakit geçirmiyorduk.
Çok iyi yapmışsın.
Hayatım kahvaltı yaptınız mı?
Yaptık yengecimiz. Ben de çıkıyordum zaten. Okuldan önce eve uğramam lazım. Kuzen görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Görüşürüz canım.
Aslı masummuş baba.
Nasıl yani? Ne demek şimdi bu?
Bu demek ki sevdiğim insanın kalbini kırdım. Onu haksız yere suçladım. Onu kaybettim demek. Onu o kadınla nasıl bir tutabildim ben ya?
Tamam Burak, bu kadar yeter.
Yetmez baba. Aslı Başak'ın kim olduğunu bilmiyormuş bile.
Sen de buna inandın, öyle mi?
Başak da bunu söyledi. Aslı'nın hiçbir suçu yok. Ha, sen şimdi şaşıracaksın belki ama Başak'ın tek amacı Aslı'ya yardım etmekmiş. Zamanında o da hor görüldüğü için Aslı'ya kendini yakın hissetmiş. Sadece olan bu.
Seni kandırıyorlar oğlum. Sen buna nasıl izin verirsin? Bütün bu saçmalıkları göremeyecek kadar gözün kör mü?
Beni kandıran sizsiniz. Beni Aslı'nın kötü olduğunu inandırmaya çalıştınız. Bizi ayırmaya çalıştınız. Ama ben kendimi affettirmek için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Aslı'ya evlenme teklif edeceğim. Bu sefer onu kaybedemem.
Ben böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim.
Üzgünüm. Buna engel olamazsınız.
Oğlum bu kız sana yalan söylüyor. Sakın bir delilik yapayım deme.
Asıl delilik benim Aslı'yı kaybetmem olur.
Baban olarak sana son kez söylüyorum. Böyle bir şeye kesinlikle izin vermiyorum.
Ben sizden izin istemiyorum ki.
Kendi bildiğini okumaya kalkarsan seni evlatlıktan reddederim.
Nihat, Nihat sakın böyle bir şey söyleme. Söyleme böyle bir şey.
Ben zaten sizden tek bir şey bile istemiyorum.
Ne yaptın? Ne yaptın? Lütfen peşinden gidip ona ciddi olmadığını söyle. Nihat yalvarıyorum.
Gayet ciddiyim Selda. Yani yeter artık. Benim de sabrımın bir sınırı var değil mi? Yeter.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.